Merhaba arkadaşlar, Rabia'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün çıtır çıtır tahinli cevizli kuru baklava yapacağız. Öncelikle kasemize bir su bardağı artı bir yemek kaşığı toz şekerimizi alalım. İsteğe bağlı şekeri azaltabilirsiniz. Üzerine bir su bardağı sıvı yağını da ekleyelim. Üzerine bir buçuk su bardağı tahin ekleyeceğiz. Şekeri karışıma koymayabilirsiniz. Sadece yağla tahini de karıştırabilirsiniz. Şekerini sonra üzerine göz kararı serpersiniz. Artık size kalmış. Gördüğünüz gibi bir buçuk su bardağı tahinimizi de ekledik. Harcımızı güzelce karıştıralım. Şekerimizi, yağımızı, tahinimizi birbirine güzelce yedirelim. Gördüğünüz gibi akıcı bir kıvamda, yufkaya daha rahat sürebilmek için. iki su bardağı da çekilmiş cevizimiz var. Fındık da kullanabilirsiniz arzunuza göre. Ben ceviz kullandım. Baklavalık yufkamızın yirmi bir tane baklavalık yufka kullanacağız. Ayıralım yufkamızı. Kalan da hemen kaldıralım. Çabuk kuruyan bir yufka çünkü. Hemen kaldırıp poşete koyup sonra bir, bir dahaki videomda değerlendireceğim onu. İsteğe bağlı malzemenizi ikiye katlayıp çoğaltabilirsiniz. Paketteki yufkanın hepsini de kullanabilirsiniz. Bu ölçüyle yirmi bir yaprak yufkaya tam denk geliyor. Harcımızı karıştırarak şeker dibine çöküyor. Her seferinde karıştırarak tahinli karışımımızı yufkamıza güzelce yedirelim. Her yerine gelecek şekilde fırçayla. Çok güzel bir lezzet, mükemmel bir tad oluyor. Çıtır çıtır. Tahiniyle, ceviziyle. İkinci yufkamızı da koyalım. Aynı şekilde harcımızdan ona da sürelim. Her yerine gelecek şekilde yufkamızın kuru yeri kalmasın.
Üçüncü yufkamızı serelim güzelce üzerine. Bu arada iki videoyu birden çekiyorum. Fırsat bulmuşken, fırını açmışken dedim. Hamurumu yoğurdum. Hamurum mayalanırken de bu kuru baklavamı yapayım dedim. Hamur mayalanırken bu da aradan çıkacak. Evet, aynı şekilde sürdük. Üzerine cevizimizi serpelim her yerine gelecek şekilde. Rulo haline getirelim. Çok sıkı olmayacak şekilde. Evet. Güzelce baklava dilimi gibi iki parmak arayla güzelce keselim. Dilimleyelim. Gördüğünüz gibi hazır. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize. Çok seyrek de koymayabiliriz. Çünkü şekli bozulmayacak, kabarma yok, bir şey yok. Yan yana sıkı bir şekilde sıralayabiliriz. Aynı şekilde devam ediyoruz yufkalarımız bitinceye kadar. Harcımız, yufkamız bitinceye kadar devam edeceğiz. Hızlı bir şekilde yapmamız lazım. Yufka çok çabuk kuruyup kırılan bir yufka olduğu için hızlı bir şekilde aynı şekilde tempoyla devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi çok bastırmadan düz de kesebilirsiniz. Böyle şekli daha güzel oluyor. Baklava görünümlü. Çıtır çıtır ağızda dağılan çok güzel bir Gevrek oldu. Evet, tepsisini değiştirdim. Tepsim küçük geldi. yüz yetmiş beş derecede ısıttığımız fırında güzelce kızarana dek pişireceğiz. Dikkat edelim. Baklavalık yufka çabuk kızarabiliyor, yanabiliyor. Soğuyunca servis yapacağız. Evet, çok güzel oldular. Artık servis tabağımıza alalım. Bir yandan öbürkü hamurumuz da mayalandı. Çöreğimizi de hazırlayacağız. Çok güzel, ikisi bir arada çıktı. Evet. Üzerine çok az pudra şekeri serpeceğiz. Serpmeseniz de olur. İçi şekerli olduğu için görüntü açısından pudra şekeri de serpeceğim. Evet, hazır kuru baklavamız. Uzun süre dayanabiliyor. İçinde tahin var. Bozulacak bir şey olmadığı için kuru yufka. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.